Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Ee, biliyorum çok kötüsünüz arkadaşlar. Dünkü kupondan kusura bakmayın arkadaşlar. Dün harbiden neler oldu neler. Gerçekten arkadaşlar şikenin kralı oldu yani. E, maçları izledim. Hadi Fenerbahçe'yi geçelim de. Bu Leverkusen'le e, Paris gerçekten arkadaşlar herkesi mahvettiler arkadaşlar. Leverkusen abi top geliyor oyunculara. Hani izliyorum maçı, iki üç forvet oynuyor. Abi gol atmıyorlar, vurmuyorlar toplara ya. Toplara çok yavaş dokunuyorlar böyle. E, anlamadım yani gerçekten e, hiçbir şey anlamadım. E, Leverkusen gol atmak istemedi arkadaşlar gerçekten bak. Fenerbahçe e, gençler biliyor arkadaşlar. Fenerbahçe biraz şanssızlığına yenildi. E, Serdar Aziz kendi kalesine attı. Sonra biraz dağıldı takım. E, Gençler Birliği çok gol kaçırdı be. Atsaydı dört bir beş bir yenerdi arkadaşlar. Gerçekten çok gol. Ay, dua etsinler kale, kaleci Altay'a. Fenerbahçe böyle giderse bu sene de şampiyonluğu unutsun. Yani kusura bakmasın, teknik direktör oynatamıyor. Ee, kadrosu iyi, sağlam adamlar var ama oynatamıyor arkadaşlar. Çok karışık. Ben bir Galatasaraylı olarak gerçekten Fener'in kadrosu Allah bullah karma karışık olmuş. Ee, Paris arkadaşlar e, bu maçı yenmesi gerekiyordu. Nasıl yenemedi şaşırdım. Yani e, Paris'te ne goller kaçırdı. İzledim maçı. Şikenin kralı döndü arkadaşlar. Burada da yani maçı sattılar sattılar. Yani Paris'e e, maç satmaya gerek yok ama yani bir şeyler e, döndü bu maçta da öyle tahmin ediyorum arkadaşlar. Yani bu kuponda e, altı kupondan üçü geldi, üçü yattı arkadaşlar. E, yani her zaman gelecek diye bir şey yoktur. Her zaman sürprizlerle dolu. Dün Leverkusen'i söylediğimde arkadaşlar size demiştim. Bu maçtan korkuyorum. E, iki buçuk üstü ya da gol var oynayın diye. Bakın işte iki buçuk üstü gol var geldi ama bir gelmedi. E, yine de ben inadına gittim bir verdim. Nedense niye bir verdim anlamadım. E, her neyse e, sağlık olsun ne diyelim. E, ben de yattım vallahi dün hiçbir kupon tutmadı arkadaşlar. Hep yattım. Hatta bakın iki euroluk bir kupon yaptım burada. iki euroya on iki maç yaptım. on iki maçın onu geldi arkadaşlar. Bakın ee, buradan başlıyor, tutuyor, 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 tutuyor. Hatta Rennes bile Manchester'a bir verdim arkadaşlar. bir P S V'den yattım. iki Wolverhampton'dan yattım arkadaşlar. Ee, yani P S V bir verdim. Yenemedi maalesef. Ee, Wolverhampton'a da bir verdik arkadaşlar. beş üç yenildi evinde. Yani e, sağlık olsun ne diyelim. Yani bu iki euroya gerçekten üç yüz euro mu ne alacaktım işte. Maalesef olmadı arkadaşlar. Ee, yani on maç bilmek de kolay değil arkadaşlar. Her neyse bugünkü maçlara gelelim. Bugünkü maçlar arkadaşlar. Bunlar kafanıza yatıyorsa oynayın. Apoel Nicolas bir arkadaşlar. Ee, Arsus Rangers gol var. Arsus Rangers gol var arkadaşlar. Ee, bu maçta gol, gol alma ihtimali yüzde seksen. Ee, ya da bir buçuk üstü oynayın. Eğer garanti oynamak istiyorsanız bir buçuk üstü oynayın. Apoel'e bir diyoruz arkadaşlar. E, Genk Kulüp Brugge e, gol var. Oran eğer gol var olmaz diyorsanız bir buçuk üstü oynayın. E, Barcelona handikap bir verdim burada. Eğer Barcelona handikap bir olmaz diyorsanız bir verin arkadaşlar. E, yani Wolverhampton Liverpool üç buçuk altı. üç buçuk altı ben burada seçeneğini seçtim. Ya da siz bir buçuk üstü oynayın. Siz bilirsiniz.
E, gol var. bir buçuk üstü e, ya da e, Liverpool sıfır iki çifte şansla oynayabilirsiniz. Ben burada üç buçuk altı tercihini seçtim. Tabi bunlar e, ne olur olmaz, belki beş tane on tane gol olur ama ben biraz risk aldım. üç buçuk altı tercihini seçtim arkadaşlar. Bugünkü maçlarım bunlar. yüze beş yüz kırk iki veriyor. Kafanıza yatıyorsa oynayın arkadaşlar. Ya da arasından seçip oynayın. E, ben hepsi banko diye bir şey demiyorum arkadaşlar. yüzde seksendir. E, son karar sizin. Herkese bol şans. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi